Evet, 7 Ekim Perşembe Kripto Money Turkey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle koyu yeşil bir kazak <laughs> giydim ki herkese bir kez de buradan da vurayım, yani renkten de vurayım. Koyu yeşil olacağız arkadaşlar. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Lütfen saçma sapan haberlere kimse itibar etmesin. Şu anda Bitcoin, ben zaten bir önceki videomda gidiş rotasını farkındaysanız hepsini net doğru bir şekilde size anlatıyorum. Hepsi tutuyor mu? Tutuyor. Lütfen bir sakin olun. 52.500 ile 54.500 dolar arasında akümüle olur dedim. 55.500'e kadar gelip benim dediğim alana düştü diye düştü mü? 55.500'ü günlerdir göremiyoruz. Burada olumlu olarak bakmamız gereken açı neresi? Hemen onu aktarayım size. Ha evet diyeceksiniz, haklı diyeceksiniz hocam. Kaç aydır 50.000 ve üzerini göremediğimiz Bitcoin 50.000 dolar üzerinde, 50.000 üzerindeki rakamın 52.000 miydi? 55.000 miydi? Önemli değil. Öyle düşünmeyin yani. 50.000 doların üzerinde bugün de kapatırsa 3. gün kapatmış olacak. Cuma günü yarın tarım dışı istihdam verilerinden sonra da gene 50.000 doların üzerindeki her kapanış 4. gün olarak olan kapanış ki bu haftanın takvimindeki en önemli gündü bu. Artık tamam. Bitcoin 10.000 dolar olacak diyen 15 gün önceki insanlara cevabını verecek. Bugün bir kişi patavatsızlık yaparak 33.000 dolar diye düşünürse mesela örnek veriyorum bunu, ona cevap verecek Bitcoin. Ama şimdi 55.500 dolardan 54.000 dolar içinde ah 500 dolar Allah tamam falan artık, yani bu artık art niyetli mi diyeyim bilmiyorum, yani mesnetsiz konuşmaları yapan insanların yapması. Tabii bunu biliyorsunuz 2-2,5 ay önce CryptoQuant CEO'su bile yapmıştı. Aslında hiç üstüne elzem bir konu değil. Yani sen veri tabanı bir yöneticisi, bir şirket CEO'susun. Ayı trendi bence onaylandı diye bir açıklama yaptı ve düşüşü hızlandırmak üzere ama tık akabinde geri dönüş olurken gece o saatte çıkıp video çekip hemen yayınlamıştım ki aman bu adamın bu yaptığı çok yanlış ve doğru bir şey değil. Buna inanmayın. Bu burada satış yaptırmak istiyor herkese diye niyetini anlatmıştım. O yüzden lütfen bu tür şeylere inanmayalım. Bir. İki. Bugün şu anda 54.000 dolarda olan Bitcoin'in dediğim gibi söyledim, akümüle olması gereken alanda olduğumuzu, burada nefesleneceğini zaten söylemiştim. Aksi bir hareket aslında çok daha sert aşağıları ezerdi ama zaten işin doğasına aykırı böyle yukarı çıkmak yok arkadaşlar. Yani mutlaka bir nefeslenme yapacaktı. Yarınki verileri de bekliyor aslında piyasa ama piyasanın momentumu çok önde, çok rahat, çok iyi bir durumda. Bunu unutmayalım, yeterli. Şimdi bu akşam bu videodan sonra da tekrar Chat açacağım. Dün akşam açmıştık. Çok faydalı oldu. Çok kaliteli insanlarla tanıştım. Halbuki izleyicimmiş bu insanlar da ama sadece izliyorlarmış. O sadece izleyip bu kadar az soru soran insanlar aslında bir şeyler biliyor ama gene de aldığı şeyler olduğu için dinleyici pozisyonundalarmış. Onları fark ettim. İşte Sema Hanım diye bir arkadaşımız mesela XLM'in bir yeni projesini paylaştı. Telefonda aplikasyonunu. Ben de Telegram kanalından gece yazmış olmasına rağmen Sema Hanım tekrar sabah yazdım. Neden? Çünkü birçok arkadaşımız ya bunlar gece ayaktaysa atıyorum bir ne yazmışlar, ne konuşmuşlar deyip <laughs> o <laughs> mouse'u biraz aşağı çekip ve ekranı aşağı kaydırıp bakmak zahmetini bile göstermiyorlar. Rica ediyorum ya bir bakın. Sema Hanım ne sormuş? Hoca ne cevap vermiş? Öbür taraftan ne sormuş? Ne cevap? XLM sorulmuş, cevap verilmiş. Dogecoin sormuş, cevap verilmiş. Dün gece canlı bir chat yayınındayken arkadaşlarım da şahittir o anki aktif olanlar. Ben Shiba Coin ile ilgili düşüncelerimi söyledim. Birçoğu da hatta orada sohbet sırasında bile girip trade yapıp para kazananlar oldu. Ama şu andan geri düşer dediklerim oldu. Baktım Shiba'daki konu kapanırken de hatta sohbette söyledim. Dogecoin şimdi hemen harekete geçer. Elon Musk da birazdan ya tweet ya bir açıklama yapar dedim. O arada canlı bizi Amerika'dan dinleyen arkadaşımız aa şu anda Amerika'da açıklama yapıyor dedi. Sen hemen ona ilgini ver. Buradan sonra dedim Dogecoin artar. Ama hemen o an gene aktif olan arkadaşlarımızdan bir tanesine söyledim. Long short pozisyonunda hemen Dogecoin'i bir kontrol et dedim. Abi %95 oranında şu anda dedi long işlem açıldı. Ah dedim o zaman Doge yükselmez, beklemeyin şu anda. Doge şu anda birkaç gün bekler mutlaka. O pozisyonda long açıldığı zaman o karı kimseye vermez borsalar. Ama Elon Musk'la ilgili tahminim daha önce yaptığında 0.80 centlere kadar getirmeden önce 1 dolara ulaştıracağım demişti. Ve Reddit grubundan da yardım alarak o gün 15 milyar dolara kadar günlük hacmini yükselterek zorlamışlardı, başaramamışlardı. Ama ben o gün 1 doları göremez dediğim Dogecoin'e bu sefer 1 doları göstermek isteyecektir o harekete başladığında. Ama Shiba'nın arkasındaki harekette de o vardı. Ama bu saatte girilir mi derseniz dikkatli bir şekilde girmeniz lazım. Biraz vites yaptıktan sonra çok yakın bir zamanda Shiba'da ATH'ını yapacaktır. Ama biz Shiba'ya girilmesi gerektiğini zaten bir hafta 10 gündür Amerika'dan da arkadaşımızın destekleriyle bana soranlara da söylediğimde girilsin diyordum. 5-6 ay önce ben bu köpek coinleri, şaka coinleri adam akıllı bir projeleri olmadığı için çok sıcak bakmıyordum. Fakat şu anda marketing ve network olarak inanılmaz önde olduklarını gerçeğini kabul etmeliyiz. Biz para kazanmak üzere bakmalıyız. Biz takım taraftarı olarak bakmamalıyız. Bunu hep söylüyorum. Ama benim ana felsefemin içerisinde mutlak ve mutlak yatırım yaptığım şeyde ben ana birinci sırada ciddi proje arıyorum. Buna baktığımı biliyorsunuz. Chiliz Coin ile ilgili dün akşam gene tersi olan bir arkadaşlarımızdan bir tanesi sordu. O sesli chat çok iyi oldu. Onunla ilgili de ona söylemiştim. Şu anda bozma. Bakalım 1-2 gün içinde bir hareket gelebilir diye şu anda geldi. Ama siz artık Zarar oranım azaldı dediğinizden çıkın. Çünkü Chiliz'le ilgili eski hedeflerinizi düşünmeyin. Covid-19'dan sonra Covid-19 spor müsabakalarının seyircili seyredilemez hale geldiği anda Chiliz'e darbe vurdu zaten. Ama bir yandan da Chiliz'in çok başarılı yönetimiyle oluşturduğu Chiliz borsası ve akabinde büyük fan tokenları listeliyor olması, marka fan tokenları listeliyor olması, yani mağazanın içindeki vitrindeki malımı satacak, önce kendini mi satacak? Kendini zaten sattı hepinize. Dolayısıyla bunun bir farkına varın. Chiliz'de 5 dolar gelir mi? Gelmez. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu net söylüyorum. Gelmez. Ama siz 0.60 centte girdiyseniz 0.55'i görsem satarım ben. Ve satacaktır bunun yatırımcısı. Bunu inanın. Zaten o satışları yedikçe çıkamıyor. Yedikçe çıkamıyor. O yüzden de Chiliz'le ilgili böyle önlem alın. Crypto Money Turkey ailesi kaybetmesin. Oradan akte dönün. Dönün sorun Telegram kanalından. Gelin ne yapalım deyin. Lütfen bir yandan da bu videoda da bir çağrı yapayım. Telegram kanalını sınırlamayı açtım. Herkes istediği an yazabilir. Herkes özgür. Mesnetli olduktan sonra, bir dayanağı olduktan sonra düşüncelerini de yazabilir. Piyasa hakkındaki bilgi alışverişlerini hep birbirinizle de yapabilirsiniz. Ama bir istirhamım var. Orada bilgili olan arkadaşlar bir katılımcılıklarını arttırsınlar. İlla benim orada kanalda şu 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 5 kişi yönetici diye yazmama gerek yok. Onu yazdığım zaman olmuyor. Ben onu daha önce denedim. Yaptığım hatayı bir daha yapmam. Ama bu vasfa gerek yok ki. Bir dün akşam harika bir insanla tanıştık. Sema Hanım. İlk defa tanıyorum. Tık tık bize bir şey duydunuz mu hocam? Duymadım. Ay arkadaş 12.000 coin var. Hani XLM gibi bir projenin altcoin'ini duymadım daha mesela. Baby XLM diyelim ki adı öyle Baby XLM değil tabii ki. Ondan sonra ama işte Adanın da şu anda aynı projesi var. Adanın bir baby'si başladı yani. Ondan sonra biz bunları paylaşırken bir arkadaşımız görev alsın bizden, ne olur yardımcı olsun. Sema Hanım mesela yeni coinleri araştırsın. Kanalda bizle paylaşsın. Bizim kanalımızın o görevi onda olsun mesela. Dün akşam gene işte uzun zamandır izleyen ama ilk defa kanalda sesli chatte tanıştım Ozan Beyefendi. Harika bilgili bir insan. Ama hiç bugüne kadar soru bile sormadı yani. Çok enteresan. Ama tabii bildiği için ama bizi de takip başından beri de takip ediyormuş. Çok memnun olmuştum. Ozan Bey bir görev üstlensin mesela. Böyle bir aday arkadaşlar varsa ilgilensinler. Bize hepimize beraber yardımcı olsunlar. İşte aile olmak böyle olacak. Biz diğer kanalların hepsinden farklı olup en başarılı olan kanal olalım. Hep beraber para kazanalım. Hayatımızı iyi yönde değiştirelim istiyorum. Benim bugüne kadar size hiçbir zaman art niyetli bir paylaşımım olmadı. İşte bugün HOLDEX diye paylaşımım vardı. HOLDEX 0.20'lerden aldırdığım insanlar var. Alalım dedi, alın dedim. Şu anda canlı olarak önümde açık. 0.36 centte mesela.
Her şey iyi olacak diye düşünüyorum. Ben size net bir şekilde kendim kar realizasyonu yapacağım zamanı net söyleyeceğim. Lütfen bakış açınızı ve vizyonunuzu hodl olurken de doğru strateji kurmaya odaklayın. Telegram kanalımın üzerine bir üst kısmına sabitlediğim mesajları bir açın, bir okuyun. Bir zahmet okuyun. Orada benim felsefemi anlayın. Ona da yardımcı olmak için elinizden gelenler varsa onları yapın. Dün akşam mesela gene sesli chat'in faydalarından bahsedeyim. Rusya'dan bir arkadaşla tanıştık. <laughs> Ondan sonra çok memnun oldum kendisiyle tanıştığıma. Yine İstanbul'da birçok birçok arkadaş. Hepsine çok memnun oldum. Bu akşam tekrarlayacağım gücüm yettikçe. Orada da soru soracağım. Bu konuyu da lütfen orada yardımcı olmak için mücadele edin. Gelin lütfen bir omuzda siz atın. Hep beraber Crypto Money Turkey ailesi kazansın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bugün başka bir coin'den bahsetmeyeceğim. Biz coin'leri de zaten video altına da yazıyorum. Bu coin'ler diye yazdığım, hani attachment olarak koyduklarım, hani işte hashtag olarak yazdıklarım, onların hepsi bizim düşüncelerimize aksettiriyor aslında bir yandan. Bir yandan da bunu hepsini videoda anlatmaya her video olur. 40 dakika 50 dakika kimse seyretmez o zaman. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar.